Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu görmüş olduğunuz kulaklığı açacağız. O zaman hadi açalım. Buradan böyle açacağız. Arkadaşlar bu çok güzel. Şu kutu bir şurada kalsın. Arkadaşlar katlanabilir ve böyle ayarlanabilir. Arkadaşlar rengi ve kalitesi çok güzel. Ee, İçinden başka şeyler de çıktı diye umuyorum. Bakalım. Evet. Kullanma kılavuzu. Arkadaşlar bu aslında kablosuz kulaklık. Arkadaşlar aslında kulaklık e, kablosuz kulaklık. Yani eğer isterseniz kablolu kullanabilirsiniz. Bu da onun kablosu. Bu da şarj makinesi. Şarj şey için. Arkadaşlar ben bir de şimdi bir şey daha fark ettim. Ben bunu sadece yeni sadece ses geliyor diye şey yaptım. Arkadaşlar buradan bir sürü şeyler yapabiliyormuşsunuz. Size son bir kez daha kulaklığı şöyle göstereyim. Ve kapanışı yapayım. Arkadaşlar böyle videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Mutlu kalın. Görüşürüz.